Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bakım bitti, oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bizde on bir gibi bakım bitti ama Japonlarda erkenden oyunu açtılar. Ben de Japon kanallarından bir tanesini istiyordum, canlı yayın açmıştı. Bir baktım oyun açıldı. Bize girdim, bizde ne yazık ki açmadılar. on biri beklediler bizde. Bugün gelenleri bir inceleyelim. Paketler var, oyunculara bakalım, maksimum seviyelere bakalım. Transferleri, bazı transferler güncellendi arkadaşlar. Tüm bugünkü gelişmeleri bir inceleyelim. Epic paket Milan takımının epikleri geldi. Bekleniyordu ve Konami iki tanesini resmen açıklamıştı. Inzaghi, Kaka'yı uygulamalar Cafu'yu da paylaşmıştı. Fakat seviyeleri bilmiyorduk. Seviyeler de bunlar. Hatta maksimum özelliklerini falan bir inceleriz arkadaşlar. Sonrasında giriş bonusumuz. Kampanyada üçüncü haftaya giriş yaptık. Bu altı yüz elli milyon indirmeyle alakalı kampanyanın son haftası arkadaşlar. Bu hediyeleri bir hafta boyunca alacağız. Haftaya perşembe bu hediyeler olmayacak. Fakat Barcelona kampanyası bugün gelmedi. İnşallah eFootball iki bin yirmi dörde bırakmazlar. Yani onu da eFootball iki bin yirmi dörtten önce getirirler. Barcelona kampanyasıyla alakalı hala tarih ve hediyeyi paylaşmadı Konami. Bazı dillerde görüntüleme sorunuyla alakalı mesaj. Hesap askıya alma işlemleri, bazı hesaplar askıya alındı arkadaşlar. Bu da şu şekilde yapılmakta. Oyunda örneğin hemen göstereyim. eFootball parası satın aldık diyelim. Şimdi gelelim buraya. eFootball parası aldık. Ama sonra Google Play Store'a girip oradan iade istiyoruz. Yani benim paramı iade edin, ben istemiyorum. Şimdi buradan örneğin bin kırk eFootball parası aldık. iki yüz yirmi dokuz lira verdik. Ama hemen böyle peşine dedik ki ben yanlışlıkla aldım falan deyip parayı geri alan birçok kullanıcı olmakta. O durumda para iade ediliyor. Evet, iki yüz yirmi dokuz lira iade ediliyor ama Konami eFootball parasını silmiyor. Oyundaki açıklardan birisi buydu. Tabi bunu çok istismar eden kişiler de oluyordu. Konami bununla alakalı bazı hesapların, yapanların askıya alındığını belirtti. Şimdi hediyelerimizi alsak arkadaşlar hemen paketlere bakalım. Player of the Week paketinde tüm isimlere baktığımızda bizim ligimizden oyuncu tercih etmemiş Konami. Çünkü Dzeko iki gol attı ama Isak da iki gol atmıştı. Beklenen isimlerin neredeyse hepsi gelmiş arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Bu haftaki Player of the Week tahmin videosunda biz bu isimlerin hepsine değinmiştik. Şok oldum. Sürpriz bir isim bu sefer olmamış. Konami zaman zaman sürpriz isimler de getiriyordu. Ve seviyeler de oldukça yüksek. Bellingham doksan beş. Bunların birçoğu doksan sekize görecektir. Saka, Rodri, Kunde. Barcelona ile özel anlaşması var demiştik. Barcelona'dan oyuncu seçebilirler. Seçecek isim de Kunde olacaktı. Savunma futbolcusu. İsa'nın seviyesi düşük olmuş ama daha yüksek olması lazımdı. Kaleci Leno'yu tercih etmişler. Bu hafta dokuz kurtarışı vardı geçen hafta. Vanderson, Estupiñán, Diakhaby, Bergwijn, Doku. Ben de çok şaşırdım. Hiç sürpriz isim gelmemiş. Ha burada bizim ligimizden oyuncu tercih etmediler. Hatayspor'un futbolcusu Görkem üç asist bir gol yapmıştı. Normalde gelmeyi hak ediyor ama oyunda henüz Hatayspor'da görünmediği için Konami getirmedi büyük ihtimalle. Bazı transferler ama bugün güncellenmiş arkadaşlar. Epic paketlere baktığımızda e, Milan epikleri, bunların seviyeleri inceleriz ama Chicharito var burada. Onun yanında da şimdi seviyeler çok yüksek değil ama elli tane futbolcunun içerisinden Yani bu isimler bu paketten belki top açılımı aç-, yapılmayabilir. Burada birkaç tane de renkli kart futbolcu yer almakta. Japon futbolcuları da geldi. Ayın M V P futbolcuları. Yani Japonlar buradan top açılımı yapıyor mudur acaba? Seviyeler de düşük. yüz futbolcu içerisinden bunları eFootball parasıyla çıkarma. Yani G P ile bile olsa belki bizler bile açmayabilirdik. E diğerleri bildiklerimiz arkadaşlar. eFootball mağazasından üç tane futbolcu kaldırıldı fakat yeni oyuncu eklemediler. Keşke ekleselerdi ama bakalım ne zamanı bekliyorlar. Burayı hiç doğru düzgün kullanmıyor Konami. Yani böyle bir mağaza var. Puanları biriktiriyoruz ama isteyerek alabileceğimiz, şöyle severek alabileceğimiz hiçbir futbolcu eklemediler. Transfer güncellemesine gelelim. Ben hemen transfer güncellemesine baktım arkadaşlar diğer hesaptan. Mesela geçen hafta Rebic Beşiktaş takımında gözükmüyordu. Eklemişler. Bir son transferleri inceleyelim. Kulüp takımları. Erken transfer olanlar mesela Fenerbahçe'de Dzeko, Tadic gibi isimler görünmekteydi. Mesela Galatasaray'da Tete gözükmüyordu. Bir bakalım. Spor Toto Süper Lig. Rebic Beşiktaş'ta gözükmekte. En pahalı futbolcu oldu. otuz iki bin G P. Ha, diğerleri mesela vardı. Buradan bir Galatasaray'a geçiş yapacak olursak Tete'yi eklediler mi? Spor Toto Süper Lig. Galatasaray. Zaha, Zaniolo, Icardi yok. Henüz daha eklenmemiş. Kerem Demirbay geçen hafta var mıydı hatırlamıyorum. Yoksa şimdi eklenmiştir. Bunlar galiba geçen hafta vardı arkadaşlar. Çünkü bunlar erkenden yapılan transferler. Fred çok yakın zamanda transfer oldu. Eklememiş olabilirler. Ekledilerse büyük sürpriz olur. Yok, eklenmemiş. Cengiz Ünder ve Fred haftaya eklenecektir. Diğer transferler daha erken olduğu için onlar geçen hafta güncellenmişti. Epiklerin bir maksimum seviyelerini inceleyelim arkadaşlar. Şu an uygulamalar maksimum seviyeleri paylaşmadı ama biz oyuncuların ilerleme puanlarından bu otuz bir seviyesinden maksimum seviyelerini ortaya çıkarabiliriz. Özelliklerine bakabiliriz. Filippo Inzaghi süper yedeği var mı? Her kartında oluyordu. Evet, süper yedeği olan bir futbolcu. Kaka burada en çok dikkat çeken isim. Big time olarak gelseydi daha da güzel olabilirdi. Önemli bir futbolcu. Becerileri de bunlar. Ve Cafu. üç tane güzel futbolcu. Belki de burada Kaka için daha çok top açılımı gerçekleştiren olabilir. Bir seviyeleri inceleyelim arkadaşlar. Inzaghi otuz bir seviye. Kaka'ya bakalım. otuz iki. Cafu otuz üç sırayla gitmiş. Şimdi biz bunları bir inceleyelim. Kaka'dan başlayalım. Set level cap dediği yere otuz iki yazalım. otuz iki seviyeydi. En üst seviye doksan yedi. Evet, az önce oyunda da doksan yedi olarak görünüyordu. Takım oy tarzımızı yüz yaptığımızda Kaka yüz seviyeye çıkmakta. Hatta birazcık takım oy tarzını düşürdüğümüzde yine yüz. Özelliklerine baktığımızda on numara oyun tarzına sahip. Rakip ceza sahası içerisine gidecek. G F'de yüz birlik bir futbolcu gibi oynamakta. Acaba oyunda da yüz biri görür müyüz? Bazen oyunda da yüksek seviyeyi görebiliyoruz. Mesela Ronaldinho ta yüz iki seviyeye kadar çıkmakta. Özelliklerine baktığımızda top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, pas değerleri, bitiricilik, falso, hız, hızlanma, şut gücü. Hücum anlamında her özellik adamda iyi. Bir kafa vuruşu düşük altmış altı.
Sıçrama elli sekiz. Uzun boylu biri. Çok sıçramasına da gerek yok ama kafa vuruşu düşük olmuş. Becerileri bunlar. Oyunun e, sevilen etkili isimlerinden bir tanesi Kaka. Diğer futbolcumuza bakalım. Filippo Inzaghi. O da otuz bir seviyeydi. En üst seviye biz alsak doksan yedi. Kadromuzda yüz seviyeye kadar çıkmakta. Fırsatçı golcü. Ofansif farkındalığı doksan sekiz, bitiricilik doksan yedi. Harika değerler. Bir de kendisi süper yedek. Oyuna sonradan dahil ettiğimizde form durumu daha da yüksek olacak. Hızlanma değeri çok yüksek. doksan sekiz hızlanması var. Abi biz tabii istersek değiştirebiliriz de bunu. Fiziksel teması düşük. Sıçraması yetmiş üç. Kafası nasıl? yetmiş dokuz. Yine de fena değil. Kafa becerisi varmış iyi ki. Ayağının dışını da kullanabilmekte. Akrobatik bitirişi var. Mücadele ruhu var. Yorulsa da yine kendisini zorlayacak o son nefeste. Cafu otuz üç seviyeydi. En üst seviye diyelim doksan altı. Takım oyun tarzını yüz yaptığımızda doksan dokuza kadar çıkıyor sağ bek futbolcusu. Sağ kanatta da oynatabiliriz. Savunması bir bek için gayet güzel. Hız değeri çok yüksek. Dayanıklılığı doksan dokuz. Top kontrolü, top sürme. Pas önemli. Bek futbolcusu orta yapacak. Falso da olmasını isterim. Ne yazık ki falso değeri düşük. Yüksekten pası iyi. Yerin ortası varmış. Rabonası var. Sombrero var. Yükselen şut, dengeli pas. Çok yüksek seviyeli. Savunması güzel, hızlı bir bek futbolcusu. Ha, şurada Chicharito var ama pek top açılımı gerçekleştirilmeyecektir. Hani çok bakmaya da gerek yok galiba arkadaşlar. Şuradan bir tane ücretsiz top açma hakkını kullansak. Bugün bir de dizilişler değişecek arkadaşlar. Çoğu takımın dizilişi değişmiştir. Sıra dışı güzel dizilişler varsa ben tek tek bakacağım. Eğer varsa sizlerle paylaşacağım. Pazartesi gelecekler açıklanacak. İnşallah güzel bir paket pazartesi günü gelir. Onlarla alakalı gelişmeler oldukça bugün karşınızda olmaya çalışacağım. Bir tane şuradan bir deneyelim. Çok zor ihtimal ama. Yok, vermedi. <laughs> Ya verirse diye bir umutla da bakıyorum. Geçen hafta ücretsiz Rivaldo'yu bir hesabımıza çıkarmıştık. Sayısını bile unutmadım. yedinci hesaba gelmişti. üç yıldızlı futbolcu. Size ücretsizden ne çıktı arkadaşlar? Ücretsizden epic ya da beş yıldızlı futbolcu çıkaran arkadaşımız var mı? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben şimdi diğer gelişmeleri bekleyeceğim. Oyunla alakalı diğer gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya çalışacağım bu gün içerisinde. eFootball iki bin yirmi dört ile alakalı da paylaşımlar devam ediyor arkadaşlar. Gameplay olsun, kampanya haberleri falan da var. Olmadı pazar günkü videomuzda onları derleyip toplayıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.